Manidar demeyin ama dünya basını şimdi size sunacağım haberle çalkalanıyor. Tüm dünya, inanın mübalağasız söylüyorum. Önemli markalar, az sonra anlatacağım. Çin'e bir anlamda insan hakları bağlamında uyarı gönderdi. Bir, çalışma kampı gibi toplama kampları inşa etmişsin. Doğu Türkistanlı Müslüman Türkleri oralarda çalıştırma. Oralara hapsetme ve onlara biliyorsunuz zulmetme. Senle ticari işlerimizi gözden geçireceğiz. Ardından bir sessizlik oldu ve bugün Çin tarafından kızılca kıyamet koptu. Tavır geliştirdiler. Anlatacağım. Bildiğiniz o ünlü markalarla ilgili o tavra bir bakalım. BBC'nin fotoğrafını özellikle buraya nakşettim. Lütfen sevgili Kadir bir yaklaşır mısın? İşte Çin'de, Uygur bölgesinde bir Türk kızı başında Yemenisi pamuk topluyor. Bu fotoğraf belleğinizde kalsın lütfen. Şimdi önemli markalar dedim. Bir, İsveçli H&M. Biliyorsunuz önemli bir zincir dünyanın birçok ülkesinde. Nike, üzerine bir şey söylememe gerek yok. Ve Adidas, keza o da öyle. H&M, İsveçli firma ilk olarak harekete geçmişti. Dedi ki Uygur Türk'ünü zorla çalıştırdığına dair istihbaratlar var, raporlar geliyor. Doğu Türkistan'da Çinlilerin deyimiyle Sincan bölgesindeki pamuk üretimi artık bize oradan mal verme, biz almıyoruz. Peki ne oldu? H&M Çin'den ithalatını durdurdu. Nike ve Adidas yöneticileriyle Çin hükümetine endişelerini seslendirdi. Nasıl kemikli duruş değil mi? Nasıl omurgalı duruş değil mi? Para kaybetmeyi göze alıyorlar. İnsanlık onuru paradan değerlidir diyorlar. Ve sen misin bize bunu yapan? Manşete attım. Nüfuslarına güveniyorlar. 1 milyar 650 milyon insan. Çin'in birçok internet arama motoru, Çin alışveriş sitesi ve kendi iç pazarına yönelik markaları da var. İnternet pazarlama mağazaları. Bugün hep birlikte boykot harekatına geçtiler. Nike, Adidas ve H&M almayacağız diye boykot geliştiriyorlar. Bunu bildirmek gerekiyordu. Gün bugündü, dünya bunu konuşuyor. Şimdi bunu söyleyenler şunu da diyebilirler. Ya Ekrem, böyle anlatıyorsun sen de. Çin ne yapıyormuş ki Uygur Türk'üne? Biraz abartı yok mu? Kanıtın ne kanıtın?
Buyurun, dünya basını Çin'e gitti. O çalışma kamplarının kapısına kadar ulaştı ve pamuk tarlalarında, iplik fabrikalarında zorla çalıştırılan Türklerin durumunu görüntüledi. Hatta resmen görüntülerini kaydetti. Birebir. Lütfen bir dakikanızı ayırın. Kardeşlerinize bir dakika borçlusunuz. Ayırın ve izleyin. Bakalım yalan mıymış, doğru muymuş? Aksın Bülent görüntü.
Xinjiang makes mountains of cotton, a fifth of the world's total. And our investigation will only heighten concerns about this product, although the evidence wasn't easy to find.
Dünyadaki pamuğun 5'te 1'i, evet, Sincan bölgesinde üretiliyor diyor BBC'nin muhabiri.
We're turned back at checkpoints, stopped from filming, questioned.
Ve bu iplik nerede üretiliyor? İçeride Çin'de seyahate başlıyor. Her yerde polis kontrolü, her yerde sorgu, takip edilme, sürekli ve işte bakın burası bir çalışma kampı, öyle söylüyorlar.
This is one site we're trying to get to, a giant re-education camp.
Yeniden eğitim kampı.
But more recently, something else has been built next door, a textile factory.
İnşa edilmiş, yanında bir inşaat daha var. Bir tekstil fabrikası.
Days after its completion, a large group of people can be seen being moved and the factory.
Bir çalışma kampının yanında bir tekstil fabrikasının ne işi var? O aradaki duvarda benim Doğu Türkistanlım gidip geliyor, çalışıyor.
Culture is under suspicion. More than a million Uyghurs and other traditionally Muslim minorities are thought to have been swept into the camps, viewed by China as potential Islamist separatists.
Son bir özet. Bir yanda eğitim kampı, onlar öyle söylüyorlar. Biz de yiyoruz bunu, yutuyoruz ya. Yanında bir duvar ileride iplik, tekstil fabrikası. O duvardan geçiyor, gün boyu orada zorla çalıştırılıyor Uygur Türk'ü. Sonra yatmaya oraya. Olmuyor. Ve dünyadan ses giderek gür çıkıyor. Herkes safını belli ediyor.